Sonunda geri sayım bitti. Saat sabahın tam olarak beşi, yirminci sezon Royal Pass geldi arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Tekrar tıklıyorum. Klibimiz geldi. Klibi bir izleyelim başta. Gece takipçi seti. Tabii ki her zaman olduğu gibi bunları ben yukarıya video bırakmayayım artık. Daha öncesinde gösterdim. Neyin geleceğini, nasıl olacağını biliyorduk zaten. Tek era yazıyor. Aslında bu klibi de biz izlemiştik daha öncesinde. Aç diyorum. on dört Temmuz on iki Ağustos arasında ilk ayı oynamış olacağız arkadaşlar, tamam mı? En yüksek rütbe elli, ödüller her zaman gibi mükemmel, ödülleri ücretsiz yükselt diyor. Bakın dört hafta sürecek, fiyatı yalnızca üç yüz altmış U C ve bize diyor ki altmış U C'yi de iade al diyor. Yani biz üç yüz altmışı vereceğiz, altmış U C'yi de iade alacağız. Bir de bize iki yüz Royal Pass puanı da verecek. Evet, buraya geldim. Aynı şekilde beş paket aldığımızda aynısını tekrardan iade alabiliyoruz. Süper. Yani bedavaya yine fulllemiş olabiliyoruz Royal Pass'i. Ödüllere bakacak olursak birinci seviyede bize bu sete ben bayılıyorum. Bu seti verecek ve oha! Bu Royal Pass'i açtığımızda bak kırk U C, kırk daha seksen, kırk daha yüz yirmi, yirmi daha yüz kırk, yirmi daha yüz altmış, yirmi daha yüz seksen, yirmi daha iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz seksen, seksen daha üç yüz altmış. üç yüz altmışı zaten burada iade ediyor. E bize bir de açtığımızda altmış U C iade edecek. Yani bildiğin altmış U C kârdayız şu an. Royal Pass'i açarsak P U B G Mobile tarihinde böyle bir şey yok gerçekten. Abi çok iyi. Sadece açmak için kullanıyorsun ve geri alıyorsun U C'yi. Muazzam. Şimdi benim beş bin üç yüz altmış U C'ye ihtiyacım var direkt fulllemek için. bin sekiz yüz kırk yedi U C ihtiyacım var. bin sekiz yüz kırk yedi U C'yi yükleyip hemen geliyorum. Evet, gelelim Royal Pass'i nasıl bedavaya yine fullleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Royal Pass'imizi öncelikle açıyoruz. Tamam mı? üç yüz altmış U C vereceğiz. dört yüz yirmi U C geri alacağız. Bak kafayı yersin. Herkes bedavaya Royal Pass açacak. Ve hatta üstüne altmış U C iade alacak. Fazlasını alacak yani. Onun haricinde fulllemek için de yine verdiğimizin hepsini geri alıyoruz. Yani muazzam. Ben şu an açıyorum. Aa, ben sıfır U C'yi alıyorum.
Arkadaşlar sıfır U C alıyorum. Neden biliyor musunuz? Bakın size bir şey göstereceğim. Buradan R P Prime'ı satın alırsanız bir defa bir sonraki sezon size üç yüz U C veriyordu. Bak bu. Bende de bu kupon vardı ve bunu düşüyor. altmış U C kuponu var M birden. üç yüz de bende vardı. Yani ben Royal Pass'i tamamen bak sıfır U C'ye açıyorum. sıfır U C'ye Royal Pass'imiz Elite Pass oldu. Çok iyi. Bu iadeyi almayacağım şimdi. Bak size göstereceğim çünkü. İadeyi almayacağım şimdi. Hiçbir ödülü toplamıyorum. Kaç U C'm var? beş bin üç yüz yetmiş üç var hala. <laughs> Tamam mı? sıfır U C'ye Royal Pass'i Elite Pass olarak açtım. Şimdi buraya geliyorum. Buradan bir paket değil, direkt beş paketi satın alıyorum. Satın al. beş bin U C karşılığında beş paketi satın aldık. beş tane klasik sandık ve beş bin Royal Pass puanını bize verdi. Hop elli. Bunlar önce aldığımız Royal Pass puanları görev aktivite puanına dönüştürülüyor ve biz onlarla U C'lerimizi patır patır geri alıyoruz arkadaşlar. Bu U C'leri çatır çatır geri alacağız. Burayı her bin yaptığımızda yani buradan bin U C'yi geri alacağız. Siz beş bin değil de mesela bin U C'niz var ve bin U C'lik açtınız, o bin U C'yi de geri alacaksınız ve direkt on level yükseltmiş olacaksınız Royal Pass'inizi. beş bin üç yüz yetmiş üç U C'm vardı. beş bin üç yüz yetmiş üç U C'm vardı. Bak şimdi hepsini al diyorum. U C seç. Al abi. Gel git tanrısı seti. Çöl Fatih M on altı. Gel git tanrısının maskesi. Gel git tanrısı süslemesi. Gel git tanrısı Skarel. Gece takipçisi seti ve onun kaskı, iki tane daha destansı ögemizi almış olduk. Royal Pass'imizi de fullledik abi. Şuradan ticketlarımızı da bir toplayalım. Bu da zaten free bize. Lan Royal Pass'i fullledik de bizim burada envanterde şeyimiz vardı. R P'ler. Ha bunları da bunları da ne yapacağız? Bak şimdi. Hemen bunu basıyorum beş yüzü. Eklendi. Bak buraya geliyorum. Hop burası sekiz yüz oldu. Ben bunları burada yine harcama yaparak kullanacağım yani. Hiçbir kaybım yok yine. Yani buradan Royal Pass'i fullledik diye hiçbir şey değişmiyor. Bak bunların hepsini kullanacağım. Bunlar doksan puan daha eklendi. Başka var mı? Şöyle gösterelim buradan da. sekiz yüz doksan oldu. Şurada bakın gelen bir etkinlik vardı. R P bonus. Bunu da al diyorum. Aa, görevleri tamamladıktan sonra alalım. Daha fazla almış olacağız. Yoksa daha fazlasını alamayacağız. Hiç sıkıntı yok. Bunu da onun üstüne ekleyecek arkadaşlar. Yani bu ne işe yarıyor diyorsanız burada size Royal Pass puanı ekliyor. Tamam. Bir de setlerimize bakalım şimdi. Üzerimizde nasıl duruyor? Şu bizim destansı setimiz. Ama başlığı nerede? Başlığı burada. Böyle bir set. Seti beğenmediğimi zaten daha önceden söylemiştim. Çok yapmacık duruyor. Bu seti hiç beğenmedim. Ama şu seti çok beğenmiştim. Bunu da zaten söylemiştim. Bu başlığı çıkart abi. Heh.
Çok iyi ya. Şu M on altı da geldi ama ben şu Scarlet'i bir alayım elime. Müthiş. Buraya gelen ne var bu arada? Motosiklet. Bak motosikleti aldık ama bu haliyle hiçbir halta yaramaz. Yani çok çirkin. Bu haliyle kullanmam bunu tabii ki. Çanta ikinci bölümde verecek herhalde. Yani çanta versen iyiydi be kanka. Neyse böyle olsun hadi bakalım. Ya bu seti çok sevdim ben. Bu seti bayağı kullanacağım. Bayağı kullanacağım. Bu arada Royal Pass'in de şu bölümüne arkadaşlar bir tane sandık gelmiş. Bunun içinde de bu kanatlı tren seti ve e, böyle on dördüncü sezonla altıncı sezon karışımı bir sandık olmuş. Buraya kesinlikle U C harcamam çünkü bunların hepsi bende var zaten. Ben şu motosikleti almaya çalışacağım. Çünkü şunları böyle biriktirip a, yapabiliriz diye düşünüyorum. Olabilir çünkü başka bu Royal Pass puanlarımı harcayabileceğim bir, bir yer yok. O sebeple muhtemelen şunlardan alırız. Şu şunlardan alırız diye düşünüyorum. Şu an yirmi dört tane var. Birazcık daha arttırırız bunu. Bunu da başka bir videoya saklıyorum. Royal Pass'i arkadaşlar P U B G Mobile gerçekten herkes alabilsin diye böyle bir hale getirmiş. Daha ne yapabilir ki bu oyun? Bence tarihte hani başladığı günden beri en cömert günlerini yaşıyor diyebilirim. Ve Royal Pass'i eğer beş bin U C'niz varsa da direkt elli seviye fullleyip o beş bin U C'yi de geri alabiliyorsunuz. Yani video tamamen gerçek arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce kendisi de yayıncı ve YouTuber olan Pakal'la bir e, lobi buluşması gerçekleştirdik ve Royal Pass'te bize aslında nasıl sürümcü olabileceğimizi kendisi söyledi. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum. Açıklamalar kısmına da kanalının linkini koyacağım. Mutlaka takip edin. Muazzam bir mobil oyuncusu kendileri. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. İyiyim abi, sen nasılsın?
<laughs> Vallahi iyiyim.
Şu anda?
Royal, Royal Pass değil, Elite Pass almanız gerekiyor bu özelliği açabilmeniz için. Elite Pass'i bu arada üç sezon mu dört sezon üst üste Royal Pass açtığınızda aslında Elite Pass'e dönüyor kendisi otomatik ama şimdi biz Elite Pass olarak açtık. Aslında ben yine üç yüz altmış U C verdim, Elite Pass olarak açtım. Buraya girdiğimizde bakın şu V harfi var. Buna tıklıyoruz. Buradan böyle aşağıya doğru indiğimizde bir emoji seçimi diyor. Elite Pass, Elite Pass Plus'a özel ödül seçimi diyoruz. Ve burada bize seçebileceğimiz dansları sunuyor. Ay, o en üstteki alınır değil mi ya? Boogie Woogie alınır yani. Başka? Toz duman falan.
Yok yok mu yok mu bir sürüm yapmamız? Yok mu bir sürüm atmamız?
<laughs>
Ama ben atamam artık.
Tempo.
Ya çok büyük pişmanlık yaşıyorum ya.
<laughs>
Çok moralim bozuldu.
Ama bunlardan sadece birini alabiliyoruz değil mi?
Tabii tabii. Bir, birini tek seçebiliyoruz.
Hmm, vallahi diğerleri de alınırmış aslında ama tabii ki bunların içinden birini seçeceksek her türlü Boogie Woogie'yi seçeriz. Bunu bunun üzerine bıraktık ve bu oldu. Tamam diyoruz. Şimdi envantere geliyorum. Şöyle bir danslar bölümüne giriyorum.
Merakla bekliyorum.
Ama danslar bölümüne gelmedi. Neden gelmedi? Bilmiyorum.
Hocam siz üç yüz U C'lik mi açtınız, dokuz yüz U C'lik mi?
üç yüz altmış açtım ama Elite Pass olarak açıldı benim de. Ya benim hep öyle açılıyor zaten.
İşte onu dokuz yüz U C'lik açmamız gerekiyor.
Haydi.
dokuz yüz U C'liye veriyor sadece.
Lan beş bin üç yüz U C verdim. Şerefsiz. <laughs> Vallahi ben de alamadım. Açıyorsanız e, Elite Pass açın. Bizimki de Elite Pass olarak görünüyor ama Elite Pass olarak değilmiş. Özellikle o dokuz yüz altmış U C mi nedir onu vermemiz gerekiyormuş. Fazlasını da verdik ama değiştiremiyoruz da böyle de yine e, saçma bir durumla karşılaştık P U B G Mobile'da. Olsun, yapacak bir şey yok. Biz de sürümcü olmayız abi. Değil mi? <laughs> E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.